Adventure İstanbul'dan herkese merhaba. Gene bir testle birlikteyiz efendim. Story'den sormuştum size gelsin mi diye. Gelsin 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 dediniz. Kawasaki'nin eski bir Touring'i bin dört yüz G T R efendim. Touring sınıfı artık yok gibi bir şey. Unutuldu gibi bir şey. Kimse böyle büyük dört silindirli efendim bin dört yüz, bin beş yüz, bin sekiz yüz cc makinalara binmek istemiyor. Bu sınıf gitgide ölüyor. Ülkemizde zaten öldü. Onu hiç konuşmuyorum. Bir K bin altı yüzcüler kaldı. Bir de Goldwing'ciler haliyle. Makine iki bin on beş model. Güncel değil. Sıfırı da üretilmiyor. Ama hem teknolojik olarak hem tarz olarak hem de dinamizm olarak çok psikopat duruyor. Yani Nissin'in fren kaliperleri var. Kısa bir amortisör var haliyle. Üzerinde gene Michelin'in lastikleri var. İyi bir lastik var. Şöyle kapanabilir aynalar, elcik ısıtma, anahtarsız çalıştırma, hidrolik debriyaj, elektrikli böyle asansörle oynayan bir cam var üzerinde. Şurada bir cep görüyorum. Telefon ıvır zıvır koymak için. Yükseklik ayarlı farlar. Çakmaklık çıkışı burada standart gelmiş. Kombine A B S var. Kapatılabilir. Traction kontrol var. Kapatılabilir. Aşağı yukarı böyle yani. Şaft aktarmalı. Üzerinde Akrapovic bir egzoz var. Arka maşa ile alakalı olarak da burada söylemek istediğim B M W'nin bu Telelever'e benzeyen bir teknolojisi var. Bu tam olarak nasıl işliyor bilmiyorum. Makina yani ilk etapta stiliyle dikkat çekiyor. Çünkü genelde bu touringler çok balina gibi duruyor ya. Özellikle Goldwing'ler, K bin altı yüzler. Bunda o yok. Daha böyle bir kullanılabilir bir makine gibi gözüküyor. Baktığınızda böyle ilk ya bunu ben nasıl kullanacağım abi bu çok ağırdır falan dedirtiyor ama toplamda iki yüz seksen üç kilo. Teknik verilerini de söyleyeyim size. Sıralı dört silindir, yüz altmış beygir, yüz otuz altı Newton metre tork üretiyor efendim. Böyle deli bozuk psikopat bir motor. Şimdi bununla çıkacağız Allah nasip ederse. Bir üçüncü köprü yolunda gazlayalım bakalım. Yani stabilitesi nasıl? Normalde K bin altı yüzler, Goldwing'ler falan iki yüzden sonra pek yoktur biliyorsunuz. Yani ön gezmeye başlar. Bunda nasıl bir hissiyat alacağım açıkçası ben de bilmiyorum. Lafı fazla uzatmadan yavaş yavaş yola çıkalım efendim. Yolda görüşürüz. Evet efendim, motorumuzun başına geldik. Bunun yan çantaları falan da var da onları taktırmadık şimdi kalabalık etmesin diye. Bu Keyless Go'su bir değişik bunun. Hem böyle bir kumandası var. Kumandayı göstereyim size. Şöyle bir kumanda var. Onu cebinizde taşıyorsunuz. Bu burada kalsa da bu aslında sökülebilir bir anahtar. Yani böyle fiziksel olarak çıkartabiliyorsunuz. Ama bu burada takılıyken motoru bıraktın gittin, kumandayı algılamadan çalışmıyor. O fiziksel anahtarla da işte efendim çantaları falan açabiliyorsunuz. Böyle böyle durumlar var. Şöyle üzerine oturalım. Hadi bakalım. Önce size egzozu dinleteceğim.
Çok psikopat, çok. <laughs> Camını şöyle yukarıya alalım. Burada da böyle bir havalandırma var. Hani <laughs> sigara içerken buradan külü atarsınız. <laughs> Kapatalım orayı da. Yüksekliği herhalde sele seksen santim civarı. bir yetmiş beş boyumla ayağımı çok çok rahat yere koydum. Ve hakikaten ağır bir makine değil ya. Çok ağırlık merkezi de aşağıda çünkü. Neyse gene lafı uzattım. Hadi bismillah diyelim. Şuradan çıkalım yola. Bismillah diyelim şöyle. Ergonomisi çok güzel. Böyle yüksekte ama kısa dar bir gidon var. Dizlerle güzel tutabiliyorsunuz makineyi. Hani böyle abi önüme araba atladı, nasıl duracağım, nasıl kalkacağım diyorsanız çok sorun teşkil etmiyor. Debriyaj biraz sadece yukarıda, ona bir alışamadım. Ön bayağı geniş, bayağı bir takım taklavat var önde. Çok <laughs> zengin duruyor motor. Güç zaten bir psikopat. Gazı çevirmeye korkuyorum. Ama konforu şahane, böyle tıkır mıkır, tıkır mıkırı gidiyorsunuz. Evet, videomuz bu kadardı. Dağılabiliriz. <laughs> Çok böyle aralara girmeyi zorlamayacağım. Yani hem makine ağır, büyük, bir de emanet. Kolay kullanımlı bir motor değil. Yani böyle hemen bir oha süper ben bunu kullanırım dedirtmiyor insana. Vites geçişleri falan klasik Japon tık tık, hiçbir sorun yok. Enteresan bir oturuş pozisyonu var. Böyle tam dik yol motoru, işte adventure makineler gibi değil. Hafif böyle bir tık öne yatık oturuyorsunuz. Yani makine o kadar kuvvetli ki birden ikiye çekemiyorsun zaten yani. Bütün yolu birde bitirebilirsin. Çok hafif bir debriyajı var, çok güzel. İnşallah polis molis yoktur ha. Egzozdan bizi vallahi atarlar içeri. Aynaların yeri tabi gövdede olduğu için böyle ilk etapta bir alışması güç oluyor ama arkayı göstermesi şahane yani. Bir tek şöyle bir gidonun ucunu görüyorsunuz, maneti görüyorsunuz. Onun haricinde full arkayı gösteriyor size. Neyse buralarda sakin sakin gidelim, sonra otobanda gazlarız. Frenlerine bir bakacağım. Ne oluyor, nasıl bitiyor? Arkamız müsait. Oha, arka fren de bile efsane duruyor ha. Üstünde Nissin kaliper var demiştik. Ön fren de şahane.
Tam yol motoru ya. Titreşim zaten haliyle sıfır. Alt devirlerine bir bakalım. Şöyle bir yukarı yukarı çekeyim vitesi. beşe de çekeyim. Hatta çekmişken altıya çekeyim. <laughs> Abi bu nedir ya? Böyle alt devir mi olur ya? Böyle de gitmezsin yani. Aksi gibi hava da rüzgarlı biraz bugün ya. Abi tam kara tren ya. Tam kara tren yani. Kara tren gecikir belki hiç gelmez. Acayip bir yola oturuşu var ya. Acayip yani. Bu sınıfta ben F J R'yi çok beğenirim ama artık o da yok haliyle. Gerçi bu da yok da. Yani bunun eski sahibi zaten çok iyi bakmış motoruna. Her halinden çok belli. yetmiş binde makine dipdiri duruyor. Hatta motoru Half Moto'ya getirdiğinde ben de oradaydım. Şahit oldum. Yanında diskler, balatalar, keçeler, işte ne bileyim lastik seti. Abi dedi ben bunları işte aldım, bulması zor oluyor falan diye. Bunları da yanında vereceğim falan dedi. Hani bu mantıkla bu motora yaklaştığın zaman abi bak sana garantisini veriyorum. Bu motorun şeyini aç, kitapçığını. Kitapçıkta işte üç yüz bin kilometrede şunları şunları yapın, beş yüz bin kilometrede bunları bunları yapın diye yazıyordur abi. Öyle bir makina. Ömürlük yani, evladına bırakırsın. Genelde böyle touring binenler bu mantıkta biniyor. Bizim Tarkan abi var. on küsür yaşında Goldwing'i var. kırk küsür bindi. Öyle çok yol yapan biri değil. Adam diyor ki bu benim oğluma kalacak diyor yani. Öyle yaklaşıyor motoruna. Uzun zamandır hiç bu kadar yoğun trafiğe denk gelmemiştim. Yazık lan bu insanlara. Arabaların içinde bekle bekle bekle. Ömür tüketiyorlar, başka bir şey değil. İyi ki motorcuyuz lan. Hem de bak aralarda nasıl, onu da bir denemiş oluyoruz. Tabii çok pratik değil abi, onu söyleyeyim. Ama dengesi falan şahane yani düşük süratlerde. Vites geçişleri böyle bir kemikli, tak tuk, güzel yani. Tam oturuyor. <laughs> Oğlum madem emniyete girdin yürü lan. Abi bu trafik şaka mı hakikaten ya? Evet, trafikten yırttık efendim. Gelsin gazlamalar.
Abi iki yirmi bana mısın demiyor ya. Acayip yola oturuyor. Ben böyle touring görmedim vallahi. Ve daha beşinci vitesteyiz ha. bin iki yüz doksan videosunda hatırlıyorsunuz. İşte biraz böyle yüksek süratleri denediğimde motor geziyordu kafa falan. İşte efendim camı yok, alçak pozisyona indirmen lazım. Yok arkada çanta var. Yok bilmem ne modunu al. Al ulan, hiçbirinin ne bir mod var ne bir şey var. Cam yüksekte, arkada çanta var. Ne oldu? Demek ki bu hani mühendislik denen bir şey var. Ben bin iki yüz doksana kardeşim bu motor sürat motoru değil. Bunun altyapısı buna uygun değil dediğimde hani ben motoru kırk farklı hale sokup iki yüzü geçeceksem ne anladım abi o işten yani. Al. Cam yüksekte, arkada çanta var. Bir herhangi bir amortisör modu, sürüş modu da yok. Nasıl gidiyor abi? Demek istediğim bu. Ve emin olun o günkü rüzgarın aynısı gene bugün de var yani. Çok acayip makine ya. Böyle bir şeyim olsun kesin isterim yani. Süratse sürat, stilse stil, güçse güç, konforsa konfor. Yani niye yapmıyorsunuz abi? Bunları yapın tekrar ya. Yapın, insanlar binsin yani. Şimdi bizim standart tüketici bunu alırken tereddütle alır. Niye diyeceksin? Makine zaten neredeyse on yaşına gelmiş. yetmiş bin kilometrede. Ne kadar iyi bakılmış olursa olsun insanların kilometre takıntısı var abi. Ben bunu satamam, edemem, şu bu. Ama bak bu motor şeye geldi abi, Half Moto'ya. Adam tak aldı bu motoru. Aa dedi, bu çok güzel motor dedi. Satılır dedi yani bu. Ve emin olun daha bu video yayınlanmadan gene bir meraklısı bulup gelip alır götürür bunu yani, eminim. Makine öyle bir makine yani. Anlayana bir makine. Şu motoru al, bakımlarını düzgün yap abi. Ömür boyu binersin yani.
Şurada yetmiş bin değil yedi yüz bini görür. Ne olur abi Kawasaki'yi. Ama dediğim gibi işte Türkiye'deki tüketici tırsıyor abi. Bu benim yarın öbür gün satmak zorunda kalsam elimde kalır. Kawasaki'nin parçasını nasıl bulacağız? Ki haklı yani. Adam da dedim ya demin, parçaları almış kenara koymuş. Abi ne olur ne olmaz bulunmuyor edilmiyor diye. Ya bildiğin şey ya, çıkardığı ses işte Z X on R, işte Z Z R bin dört yüz. Ses birebir aynı. Sıralı dört hastasıyız. Çok dikkat çekiyor makine ya. Acayip dönüp bakıyorlar. Sesten dolayı büyük ihtimalle de. Şimdi bir de buradan dönüş gazlaması. Alın size tünel sesi. Yani dönüş yolu biraz kalabalık. Dönüş gazlaması konusunda size yardımcı olamayacağım için üzgünüm. Vallahi arkamda da bir tane Corolla var ha. Benle mi kapışacak nedir anlamadım ki. Neyi amaçlıyor çok merak ettim açıkçası. İstanbul'a bugün bir haller olmuş ya. Hava da güzel değil. Böyle hava güzel olunca millet bir hadi kendimizi dışarı atalım diyor da. Enteresan bir durum. Evet, yavaş yavaş dönüş yoluna girdik efendim. Çok kaliteli ya. Hani Kawasaki hep Japon'un egzotiği falan diyoruz ya. Hakikaten bir kere daha ikna oldum buna. Malzeme kalitesi, karenajı, hani şu camı, şuradaki bileşenler, düğmeler, hani on yaşında bir makine için şahane ötesi ya. Gerçekten çok güzel. Çok sevdim makine. Hani tek makine olarak binilir mi? Zor. Bununla şehir içinde bir yerden bir yere gitmek zulüm. Gidilmez mi? Elbette gidilir ama yorar adamı, zorlar yani. Mesela normalde ben half motoya dönerken şuradan tepe üstümden giriyorum. Aralardan, derelerden, o hani çocuklara <laughs> çocuklar yok mu benim?
Orada ara sokaklardan gidiyorum ama şimdi açıkçası bu makinayla oralara girmek istemiyorum. Ha, girilmez mi? Girilir. Ama boşuna eziyet. Buradan otobandan düz gazlayıp gitmek daha mantıklı. O yüzden tek makine olarak binmek zor. Yanına illa bir scooter, naked, bir cadde makinesi bir şey atman lazım. Bu böyle yol makinesi abi. Çekeceksin garaja. Seyahatten seyahate bineceksin, geleceksin. Ama şunu söyleyebilirim ki bindiğim touringler arasında işte Goldwing, K bin altı yüz, efendim F J R, başka düşünüyorum ne vardı diye. Yani bindiğim, kullandıklarımın arasında en sportif, en böyle pratik, ya abi bununla her yere gidilir diye hissettiren bu oldu. Onu söyleyeceğim. Gerçekten öyle. iki yüz altmışla seyahat etmek isteyen abiler için çok ideal bir makine. <laughs> Yorumum bu. Ben süratli seyahat ediyorum kardeşim diyenler için ideal. Çünkü ben şunu görüyorum abi. Özellikle böyle hani Goldwing tayfasında doksanla yüzle gidiyorlar gidecekleri yerlere. Hatta yeni Goldwing'ler bildiğim kadarıyla yüz seksende limitörlü falan. Hani bu adamların süratle işi yok. Abi zaten seyahat eden adamla sürat pek bağdaşmıyor, tamam mı? Bir yere ben böyle hor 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 sürdüğüm zaman gittiğimden bir şey anlamıyorum. Hiçbir yer görmemiş gibi hissediyorum yani. Bizim arkadaşlar Trabzon'a, Rize'ye gidiyorlar. İşte üç motor, İşte bir tane G S, bir tane F J R, bir tane Afrika galiba. Tam hatırlamıyorum motorları. Neyse Trabzon'dan Rize'ye sürüyorlar. Neyse oturmuşlar bir yerde mola veriyorlar falan. <laughs> Şimdi Afrika binen arkadaş diyor ki, tabii üç motor arasında en hıza yatkın olmayan Afrika Twin'i haliyle. Ya diyor bu sahil yolu ne olmuş böyle ya diyor. Şimdi orada tabii yerel insanlar da var. Ne olmuş ki diyor falan. Ne bileyim anasını satayım, görmedik ki diyor. iki yüzde diyor sürüyorsunuz diyor. <laughs> Yani abi har har sürdüğün zaman gittiğin yerin bir kıymetini anlamıyorsun. Gittiğin yeri göremiyorsun. Ama abi ben buradan yapıştıracağım. Akşam işte atıyorum Sırbistan'da toplantım var, oraya gidiyorum diyen adam için <laughs> sabah bin git yani. Akşam orada toplantıya girersin, o garanti. Şu cam tabii yüksek moda aldığınızda biraz böyle çukurlarda sallanıyor. E, alt moda aldığınızda da tabii haliyle biraz rüzgar yiyorsunuz. Hani alt moda alıp böyle altına saklanıp belki, bilemedim yani. Camı biraz böyle şey olsaymış, daha stabil duracak şekilde tasarlanmış olsa daha iyi olurmuş. Onu sevmedim. Başka sevmediğim ne oldu? Düşünüyorum düşünüyorum abi, sevmediğim bir tarafı da olamaz. Yani şimdi bu motorun ağırlığını sevmedim dersem saçmalık olur abi. bin dört yüz C C'lik Touring'den bahsediyor. Bu motora ağır diyemezsin. Biraz böyle oturuş pozisyonu tuhaf geldi. Böyle daha dik de bir Enduro Touring'de oturur gibi oturmayı isterdim. Daha sportif bir oturuşu var. Sonuçta sportif amaçla hani binilecek bir motor değil elbette abi. Bu işte seyahat işini daha sportif hale çevrilmiş denebilir. Ama makinenin stabilitesine falan bayıldım. Şahane yani. Şahaneler çok güzel. Şimdi son son durduğumuzda bir düğmelerine, işte ekranına, bir yakıt tüketimine falan bakarız. Benzini çünkü biraz içiyordur bu muhtemelen.
Mesela ısınma ile ilgili hiçbir hissiyat yok. Yani bacağıma sıcak verme, ısınma böyle bir şey yok mesela. Bu çok enteresan. Bu kadar gergin, kuvvetli bir makinenin böyle ısınıp bacağı sıcak vermiyor olması. Ya çok pratik ya. Ya diyorum ya, neye göre? İşte touring'e göre çok pratik. Daha önce bindiğim makinalara göre hakikaten çok pratik. Kıvrak. Daha önce bindiğim touringlere göre çok çok kıvrak mesela. Şöyle abi çukurdan kaçayım mı? Kaç. Ha şunu hemen sollamam lazım. Hop. Önüne geçeyim mi? Geçeyim. Bunlara müsaade ediyor. Ve şehir içinde de bak çukurlarda, kasislerde falan aşırı güzel, konforlu. Müthiş bir amortisörü var. Müthiş amortisörü var. Şuradan sağa gireceğiz. Abi ne oluyoruz ya? Bir miting mi var? Murat Kurum hayırlısı olsun. Bak öküz taksici. Öküz. Öküz. Sinyal vermişim, beni solluyor. O yol gidiş geliş bu arada. Tek yön değildi yani. Evet, geldik. Motorumuzu istop edelim. Şuradaki son son düğmelere bir basayım. Dışarının sıcaklığını gösteriyor. Abo! sekiz litre ne lan? <laughs> Ay çok yakıyormuş aga. Aa, range gösteriyor, süper. Lastik basınç göstergesi varmış. Lastiklerim biraz düşük galiba. Batarya falan filan. Bu da herhalde trip A, trip B gibi gibi durumlar. Efendim videomuzun sonuna geldik. Açıkçası çok keyif aldığım testlerden bir tanesi oldu. Son son bir özetleyecek olursak motor sevene şahaneler şahanesi. Konforlu bir seyahat aracı, hem de güçlü sportif bir seyahat aracı. Yani çok dinamik, çok sportif. Ha, oturuş pozisyonu, işte gaz tepkileri falan her şeyi çok sportif. Kullandığım touringler arasında en güzel yola oturan, en gazı çevirdiğinde iyi hissettiren, kafası şurası burası gezmeyen makina. Ses şahane. Seyahatte kafa yorar mı? Yorar. Neyini sevmedin derseniz de valla bir sevmediğim hani şu oldu. Şu biraz sallanıyor yukarı moda alınca. Bu ben ne diyeyim abi, bu Japon harikası yani, buna bir şey denemez. Half Moto'ya da buradan fazla fazla teşekkür ediyorum. Hani başka şartlarda deneme imkanımızın pek olmayacağı bir makinaydı. Gene siz konuyla alakalı merak ettikleriniz varsa aşağı sorun abi. Yorumlarınızı da ekleyin. Abone olmadıysanız da, çünkü izleyenlerin yarısından çoğu bakıyorum abone değil. Kaçak izlemeyin kardeşim. Abone olun, bize de bir faydanız olsun. Hepinize izlediğiniz için teşekkürler efendim. Başka bir videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın efendim.